Değerli kardeşlerim, Allah Teala'nın insanlara vermiş olduğu en güzel şeylerden biri uzun ömürle beraber güzel amel. Yani sadece uzun ömür değil, adam çok uzun yaşamış, bir de amelleri de güzel. Hayrukum men tâle umuruh ve hasune ameluh. Sizin en hayırlınız ömrü uzun olup ameli güzel olandır. Ömrün uzun olmasıyla beraber adam amelleri de güzel. Yani mesela gece bir kimse uyandı, uyandığı zaman gece ibadeti yapması, gece Allah'ı zikretmesi, tefekkür etmesi. Efendim bir kimsenin yani akşam yani yatsı namazını kıldı diyelim, gece yattı. Gece yattığı zaman gece namazına kalkması, o saatte kalkıp istiğfar etmesi, o saatte kalkıp yalvarıp yakarması ne kadar önemlidir. Bizden bizim bir komşumuz vardı yıllar önce. Allah Teala ona sağlık, sıhhat versin. Bir gün gelip bana demişti ki ben gece üçte kalkarım. Gece kalktığımda da elimden tesbih alırım. Ya Rabbi, buluğ çağına erdiğimden şu güne kadar işlemiş olduğum bütün günahlardan dolayı estağfirullah, estağfirullah. Yani Ya Rabbi günahımın bağışlanmasını istiyorum diye seher vakitlerinde istiğfar etmek, istiğfar etmek, günahlarımızın bağışlanmasını talep etmemiz ne kadar önemlidir. Estağfirullah, yani Ya Rabbi günahımın bağışlanmasını istiyorum. Estağfirullah, estağfirullah. Bir kimse ömrü uzun, o ömrünün uzunluğunu da ibadette geçiriyorsa, Müslümanlara iyilikte geçiriyorsa, nasihatta geçiriyorsa ne kadar güzeldir. En kötü kimse de efendim ömrü uzun olduğu halde hiçbir iyiliği olmayan, kötülüğü çok olan kimsedir. Rabbim ömrü uzun olup e, güzel işler yapanlardan olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.